Ceylan çok sağ ol.
Ne için?
Bileğin sakat olmasına rağmen bize yardım ettin.
Saçmalama, geçti bile o ya.
Bugün yine sana bizden koşarak uzaklaşman için bir sebep daha verdik. Ama sen,
Gerçekten hala anlamıyorsun değil mi? Yani benim esas korktuğum şey ne olmadı.
senin ödünü koparan bendim. Benim çöplüklerim değil mi?
Bak onlar ne kadar güzel o geçmişlerinden, çürümüşlüklerinden atıp atıp kurtuldular bugün. Sen yapabilecek misin ha? İnanıyor musun?
Bilmiyorum Ceylan, deneyeceğim. Şu terapiste de bir gidelim yarın bakalım.
Terapisti kıskanmayacaksın değil mi?
Yok canım. Zaten o herif senin tipin değil. Tamam tamam. Söz veriyorum tam bir centilmen olacağım.
Göreceğiz bakalım.
Bekle olacaksın. Bekle. <laughs>
Oh. Ay çok yoruldum. Gördün mü bak. Sevgi nasıl da ilacı her şeyin. Nasıl değiştiriyor insanı.
Senin beni değiştirdiğin gibi diyorsun yani, ha?
Aa.
Okşan, ben baba olmak istiyorum. Ama çocuğumuzu beraber büyütmek istiyorum. Bu yuvaya gelsin o. Muradıyla gelsin istiyorum Okşan.
Biz bunu konuşmuştuk Bayram. Olur yok bu işin.
Var. Var Okşan, var. Sen çocuğumuzu karnında değil belki ama kalbinde pamuklara sara sara büyüteceksin. Ben buna çok inanıyorum. Bir şansımızı deneyelim. Bir başvuralım. Nasipse olur. Biz onu, evladımız bizi bulacak. Bunu biliyorum Okşan. Vallahi de billahi de biliyorum.